Merhaba arkadaşlar, bugün Mira ile oynuyorum, yani sevgilim ile oynuyorum. Haberiniz olsun. O hiç kimse söylemek istemiyor, <laughs> utanıyor. Ama merak etmeyin, ben size söyleyeceğim. Yani takipçilerimi paylaşmayayım, paylaşabilirim. Değil mi? Şimdi onunla beraber Livik atıyoruz. İnşallah güzel oynarız diye düşünüyorum. <laughs> Beyler bayağıdır video gelmiyor biliyorsunuz. Merak etmeyin. Artık videolar gelecek. Uçak sahibi Mira. Her zamanki gibi. Kasıyor beyler o ya. Ben kasmıyorum. Yani sadece bugün girdim ve ben Miss Time atlayıp araba alacağım. Sonra oraya gideceğim. Yani mantıklı bir düşünce. Hadi bakalım, iyi seyirler. Şuradaki arabayı alıp direkt beyler o etkinlik bölgesine basacağım. Acil şuradaki arabaya gitmem lazım. Motor mu? Allah'ına emanet beyler, ben giderim. Ananı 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 ananı. Ananı. Elimde silah var. <laughs> Beyler uçarak gidiyorum. Heyecan yaptım, korkuyorum. Beyler var gücümle basacağım, gideceğim. Direkt önden lootları yapacağım. Köprüden geçmeyeceğim beyler. Vallahi var gücümle basacağım. Oraya giden ben olmak istiyorum. Alan dışı kalsa da sorun yok. Hiç sorun yok. Ben loot alır geri gelirim motorumla. Veya kurt adama dönüşürüm. İlla ki bulurum yani kurt adam şeyini. Allah. Oğlum nasıl uçuyorum? Bas gaza aşkım, bas gaza. Eğer alanda öleceksem yani niye alana gideyim zaten? Direkt canlanmam var ya burada. Direkt burada ölürüm de ne yani? Aha vallahi atım var, atım var, atımla giderim. Atacağım, dur bebişim. Beyler hayırlı olsun. Besliyor mu? Kanka bölgedeki oyuncu bir. Bir tek bende canlanma var.
Sen o da benim. Allah, bölgede 3 kişim var. Beyler Allah rahmet eylesin. Bu ne? Vallahi tek tek ışınlandım onu. Aa biliyorum ben burayı. Tamam tamam tamam. Dur, dur, dur. Silah silah silah. Ananı bunu verme ya. Aa bu bana yeter işte. İlk önce şunu yükselteyim de bir. Jetonu.
Awesome. Thanks.
Dan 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 Honey Butter tamam. Yelek lazım okey. Ananı 2x mi? UMP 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 kanka UMP UMP. 2x niye veriyor ya? Almaz ki, az önce bıraktık ana. Yani kanka M4 bir tane. M4'ü çok severim. Şimdi M4'ü M4 AK okey. Ses yapalım gelsinler. <laughs> İkinci benim yaptıklarım. Adam nerede? Kanka ayıp ediyor. Ya. Tamam tamam dur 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 bunu bırak. Şimdi alayım da. Beyler bir şey olmaz, savaş. Ben savaş severim. Ölürsek de yapacak bir şey yok, ne yapalım.
Ya aga. Tamam bırak. At at. Hop hop. Sakin sakin sakin.
Awesome. Thanks.
Valla vurdum. Canlanma alayım yeter. Kanka beni salın ama. Ben gideceğim artık yeter. Abo beyler.
Help! Please recall me. Got it.
Aga yeter. Adam çıktı. Az öncekinde MG3 vardı, gidip alayım mı? Burada ne var, MK. Gideyim MG3 alayım lan. Beyler MG3 saplar.
Uf.
Please recall me.
Ya tamam.
Got it.
<laughs> Dıt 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 beyler burayı temizledik. Şimdi bas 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 bas. Tam gaz isabet. Yukarıda bir engel var. Umurumda değil kanka, bas. Anam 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 anam. Kanka bas kanka. Kanka ne yapıyorsan yap, yeter ki artık koş. Allah'ına koş kanka, koş. U yapalım. Kanka var gücümle basacağım. Oğlum dur, cam basmam lazım. Hı, tamam.
Please recall me. Got it.
Bir daha dönüşüp basacağım. Tamam. Abi alana girelim başlangıç. Kanka şu anda önemli olan alana girmek. Buradan çağırırım o kızı ben.
Please recall me.
Awesome.
Thanks. I'm recalling a teammate. I'm recalling a teammate. Thanks.
Oğlum heyecanlandım lan. Beyler. Alan geliyor. U yapıp şuradan gitmem lazım. Bana oğlum burada kaynayacağım ben.
Başlangıçta en önemlisi candır kanka. Arkaya da dikkat edeceğim de önemli olan şu taraf. Burada adamlar vardı. Burada dönüştü bu ya.
Watch out.
Dur geliyorum. Uuu yapalım bir de bir. Anam. Bence o var ya şurada. Kaçtım, sakin ol. Anam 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 anam. Bunlar benim bir tane.
Help!
Kızı yediler arkadaş.
Watch out! Marked a location.
Ya bitirdim.
Awesome. Thanks. Watch out! Marked a location. Watch out!
Tamam.
Watch out! Watch out! Watch out! Awesome. Thanks.
Ortalık karıştı. Ya videoyu kapatıyorum, bay bay.